Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı. Kader inancı Kur'an'da bir iman esası olarak geçmez. Kur'an'da inanılacak şeylerin sayıldığı Bakara 177, 285, Nisa 136 gibi ayetlerde kadere, kazaya iman şeklinde bir inancın bulunmadığını görüyoruz. Bu ayetlerde ve ilgili diğer ayetlerde toplam olarak iman esası 5 olarak verilmektedir. Bu esaslar birer, ikişer veya üçer, dörder olmak üzere başka ayetlerde de belirtilmek suretiyle Kur'an'ın her yanına dağıtılmış ve serpiştirilmiştir. Bu Kur'an'ın kendine has öğretim, telkin, anlatım metodu ve üslubudur. Bu ayetler bir bütün olarak incelendiğinde iman esası olarak sayılanlar içerisinde kadere imanın zikredilmediği görülmektedir. Tarih boyunca bir iman esası olarak bu ümmet tarafından kabul edilen kadere imanın Kur'an'da iman esası olarak zikredilmemiş olması manidardır. Tarihi süreç içerisinde iman esası olarak kabul edilen kadere iman gerçekten iman esası olsaydı Kur'an'da zikredilmiş olması gerekirdi. Diğer iman esaslarında olduğu gibi bu konuda Kur'an'da sarih bir açıklama yoktur. Ancak Kur'an'da çeşitli ayetlerde geçen kader kelimesi ve türevleriyle içinde kader kelimesi geçmeyip de bir takım yorumlarla kader çıkarımı yapılan ayetlerle kadere iman esası oluşturulmaya çalışılmıştır. Fakat gerek kader ve türevleriyle ilgili ayetlerden gerekse kader kelimesinin geçmediği, bununla birlikte ayetlerin yorumlanmasıyla kader inancının çıkarıldığı ayetlerden önceden tayin ve tespit anlamında ve olayların en ince detayına varıncaya kadar önceden programlanmış ve planlanmış şeklindeki bir kader anlayışı, daha açıkçası cebr anlayışını çıkarmak mümkün görünmemektedir. Kader kısmında da belirttiğimiz gibi Kur'an'da her iki ayet grubu bu kainatta var olan ve bütün varlıkları kuşatan kanun ve yasalar anlamındadır. Bunlarla kastedilen kainatta var olan düzendir, kainat nizamıdır. Kur'an kainatta var olan bu düzenden devamlı bir şekilde söz etmektedir. İnsan da bu nizam içerisindedir ve bu kanuna tabidir. Çünkü insan da dahil bütün varlıklar belli bir kanun, nizam ve ölçü içerisinde hareket ederler. İnsanın ölçüsü ve nizamı, onun iyilik ve kötülük yapabilme kabiliyetiyle yaratılmış olması, akıl ve irade sahibi olarak hür bir varlık olmasıdır. Aynı zamanda hürriyeti oranında sorumlu bir varlık olmasıdır. Dolayısıyla onun davranışları önceden programlanmış değildir. Fiilleri ona zorla dikte ettirilmemektedir. Bu gerçeği Kur'an'da iman esasları konusunda yapılan akademik çalışmalar da ortaya koymaktadır. Onun için kaza kader kavramlarının kullanımında ihtilaf edildiği gibi mutedil kelamcılar kaderi inkar edeni tekfir etmeyip sadece sapma ve bidat ehli olduğunu söylemişlerdir. Çünkü Allah Kur'an'da kadere iman şeklinde bir iman esasından bahsetmediği için klasik anlamda kaderin olmadığını iddia eden kişi dinden çıkmış sayılmaz.
Kur'an'da kaza sözcüğü de kelamda kullanıldığı anlamla ve anlatılan kader inancıyla ilgisi olmayıp sadece hüküm vermek, karar vermek, işi tamamlamak, bitirmek anlamında fiil kipinde yer almakta, kültürde kullanıldığı terimsel anlamda geçmemektedir. Kaderin Kur'an'da tespit ettiğimiz anlamıyla İslam bilginlerinin çoğunun yapmış olduğu bu tanımın içerik itibariyle bir irtibatının olmadığı görülmektedir. Muhtemelen bu ikinci anlam Hazreti Peygamber'in vefatından sonra meydana gelen kader, cebr, ihtiyar kavramları üzerinde yoğunlaşan tartışmalardan ve çeşitli yabancı kültürlerle etkileşim ve cahiliye anlayışının hortlaması sonucu ortaya çıkmış olsa gerektir. Çünkü Yahudi ve Hristiyan dinlerinde kader kavramının anlamı Allah'ın ilmi, kudreti ve lütfu etrafında dolaşmakta ve bu eksen etrafında tartışmalar yoğunlaşmaktadır. Gerek yabancı kültürlerin etkisi, gerekse cahiliye Araplarına ait kültürün tesiriyle kader kavramına böyle bir anlamın yüklenmiş olması muhtemel görünmektedir. İşte sonradan çıkan bu anlam, bugüne kadar Kur'an'da geçen kader kelimesine ve türevlerine yüklenerek böyle bir inanç ortaya çıkarılmıştır. Kur'an'ın kastettiği değil de insanların sonradan yükledikleri anlamlar Kur'an ayetlerine yön vermiş ve anlam kaymalarına yol açmıştır. İlim sıfatı Allah'a imanın içindedir. Allah'ın her şeyi bildiğine ve ilmiyle her şeyi kuşattığına Müslümanlar inanmaktadırlar. Çünkü ilim sıfatı Allah'a imanın bir parçasıdır. Bunun tekrar kader adı altında başka bir iman esasının olmasına lüzum kalmamaktadır. Profesör Doktor İbrahim Sarmış. Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı.